Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, hepinize iki bin yirmi ikinin genel yorumlarından merhaba. Evet, sizler adına çok çok önemli bir yıla giriş yaptık. Ay düğümleri, kadersel ay düğümleri ve tutulmalar, yani güneş ve ay tutulmaları burcunuza ve karşıt burcunuz olan Akrep Burcu'na on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde geçiş yaptı. Bu tarihten itibaren ki on sekiz aylık süreçte de bu alanda seyahat ediyor olacaklar. Bu hat haritalarınızda ben ve biz alanını temsil eden ilişkiler hattı. Yani benim kararlarım, benim görüşlerim, benim dış görünüşüm, sağlığım, e, attığım adımlar, aldığım aksiyonlar, aynı zamanda eşim, ortağım, evliliğimi ilgilendiren konuları temsil eden alan. E, aktive oluyor to-, e, tutulmalarla beraber özellikle. E, ilk tutulmamız otuz Nisan'da gerçekleşecek. Ardından on altı Mayıs tutulması. Ondan sonra da yirmi beş Ekim ve sekiz Kasım tutulmalarıyla bu alan iyice iyice aktive olacağa benziyor. Alma verme dengesini kurmamız gereken ilişkilerimizde, e, eğer yolunda gitmeyen konular varsa aslında bir çıkış yolu bulmak isteyeceğimiz süreçlerden geçeceğiz. En çok da işte bu tutulmaların aktive ettiği biri yaz ayları, diğeri de yine, e, önümüzdeki Ekim, Kasım, Aralık, e, süresince olacak. Bazı yolunda gitmeyen ilişkiler son bulabilir, e, ya da eğer bir ilişki içindeyseniz evlilik yolunda karar alma aşamasında olabilirsiniz. Yine eşlerinizin hayatında, e, bazı iş hayatıyla ilgili, özel hayatlarıyla alakalı bazı bırakmalar, bazı sonlanmalar gerçekleşiyor olabilir. E, bunun dışında ortaklık yapmak için aslında, e, çok da uygun zamanlar olmayabilir. Ortaklıklarla alakalı, e, sorunlar ortaya çıkabilir. Bir şekilde ilişkiler, ben ve sen, bizim kararlarımız, ben mi hatalıyım, sen mi hatalısın, ben mi haklıyım, sen mi haklısın, tüm bunlara karar vermek için önemli önemli zamanlardan geçiyorsunuz sevgili boğalar. Biraz böyle yalnız başıma ayakta durabilirim, yalnız başıma ayakta kalabilir mi öğrenmek açısından da önemli süreçler, önemli, e, kararların olduğu zamanlardasınız. Evet, Satürn onuncu evinizden geçiyor. Uranüs birinci evinizde, yani Boğa burcunda seyahat ediyor. Biliyorsunuz Uranüs ve Satürn arasında geçtiğimiz yıl, yani bu iki bin yirmi bir yılı içindeki kareler, e, çok ön plandaydı. Biraz böyle eskinin yıkılıp yeni, yerine yeninin ortaya çıktığı süreçlerden geçiyoruz. Yine kariyerinizle alakalı çok önemli gelişmelerin de olduğu bir yıl olacak. Bazılarınız yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Temponuzun aşırı arttığı, biraz bu sorumlulukların aile hayatınızda etkilediği süreçler olabilir. Ee, yine bazıları için E, işten ayrılma, yolunda gitmeyen işlerin sonlanması gibi konular gündemde olabilir. Açıkçası çok çok önemli transitler, kra-, e, kadersel transitlerden geçtiğinizi söyleyebilirim. Hem Uranüs, hem Satürn, hem ay düğümleri, hem de tutulmalar bu yılı size oldukça hatırlatacak sevgili boğalar. Evet, gelelim ardından biraz güzel haberler olsun. Jüpiter burç değiştirdi. Hemen yirmi sekiz Aralık'ta iki bin yirmi birin son günlerinde ve Balık burcuna geçti. Balık burcu şifalanmakla alakalıdır ve Jüpiter Balık burcunda çok çok kuvvetlidir. Dünya olarak şifayı artıracak bir sürece geçtik. Aynı zamanda sizin de on birinci evinize giriş yapıyor. on birinci ev e, gruplardır, arkadaşlardır, topluluklardır. Demek ki tüm bu, e, konularla ilgili aktivitelerinizi oldukça arttıracak bir sürece giriş yapıyorsunuz. Sosyalliğiniz artacak. Birçok grupların içine girebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan yardımlar, faydalar bu sürece, e, görebilirsiniz. Aynı zamanda bu alan gelecekle ilgili umutlarımızdır. Gelecekle ilgili planlarımızdır, amaçlarımızdır. Demek ki bunlarla ilgili bazı yenilenmelerin olduğu, yeni umutlarınızın, yeni bakış açılarınızın da olduğu bir sürece giriyorsunuz sevgili boğalar. Açıkçası çok kadersel temalı enerjilerin, zorlayıcı enerjilerin arasında bu Jüpiter balık transiti size ilaç gibi gelecek diyebilirim. Yirmi, e, bu alanda bir yıl boyunca duracak ancak on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim aralığında Jüpiter kısa bir süreliğine Koç burcuna geçecek. Bu birazcık iki bin yirmi üç yılında olacakların kısa bir fragmanı gibi düşünebiliriz Jüpiter'in temsil ettiği konularda. Sizin de on ikinci evinize giriş yapacak aslında. E, kendinizi birazcık daha tanımak için, biraz içsel yolculuğunuza yönelmek için uygun zamanlar olabilir. Dua etmek, meditasyon yapmak, e, spiritüel konularla ilgilenmek, e, bunun yanında işte, e, biraz böyle izole olmak, kendinizi dinlemek için uygun zamanlar olabilir. E, biraz böyle ruhen kabullenişte olduğunuz da, e, süreçler olabilir açıkçası. E, arkadaşlarınızın yardımı, uzattıkları el, işte belki topluluklarda sizin, e, yer almanız, yardım kuruluşlarının bir parçası olmanız, muhtaç olan insanlara el uzatmanız gibi konular Jüpiter'in hem balık hem Koç burcu geçişinde, e, sizler için mümkün olan enerjiler olabilir. Açıkçası yardım etmekle de kendinizin de şifalandığını hissedeceğiniz süreçlerden de geçeceksiniz sevgili boğalar. Evet, bunun ardından gelelim Mars transitine. Mars İkizler Burcu'nda yaklaşık yedi ay kalacak bu yıl. Çok önemli bir e, transit. Bir de retro yapacak. Retro oluyor olması, Mars retrosu iyice bu e, enerjinin çok çok önemli olduğunu gösteriyor. Mars İkizler Burcu'nda öncelikle zihinsel enerjiyi ortaya çıkartacak, zihinsel aktivite artacak. Burası sizin ikinci eviniz. Yani nasıl daha fazla para kazanırım diye kafa yoracağınız bir sürece e, geçiyorsunuz diyebilirim. Ee, özellikle yaz aylarında, yani yirmi iki Ağustos'ta bu enerji başlayacak. yirmi beş Mart iki bin yirmi üçe kadar da devam edecek. Bu süreçte Mars ikinci eve girdiğinde tabii ki para kazanma hırsımızın arttığı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ee, para kazanmakla alakalı risk alacağımız dönemler, yatırım yapacağımız dönemler olacaktır. Bunun dışında bize para harcatacaktır Mars'ın buradaki e, transiti. Neye para harcadığınıza çok çok dikkat edin. Neye yatırım yaptığınıza çok çok dikkat edin. Çünkü e, otuz Ekim iki bin yirmi ikiden on iki Ocak iki bin yirmi üçe kadar olan süreçte Mars ikinci evinizde parayı ilgilendiren alanda retro yapacak. Yani geri harekette bulunacak. Bir gezegen geri harekette bulunduğu zaman e, temsil ettiği özellikleri aslında zedelenir diyebilirim. Aldebaran'da e, çok önemli bir kraliyet yıldızı, sabit yıldız, boğanın gözü ve e, Mikail meleği olaraktan adlandırılıyor. Aslında e, tamamen dürüstlükle alakalı bir yıldız. Geri gitmesini bu alanda tamamlıyor olması biraz böyle e, dolandırıcılıklara açıkçası dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor. E, mümkünse bu süreçte yeni bir şeye yatırım yapmayın sevgili boğalar. Evet, bunun dışında devam edelim. Merkür retrolarına e, gelelim şimdi de. Biliyorsunuz Merkür her sene geri harekette oluyor. Bu sene üç kez gerçekleşecek bu retro hareketi. İlki hemen önümüzdeki ay gerçekleşiyor. on dört Ocak dört Şubat aralığında Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Burası sizin dokuzuncu eviniz. Demek ki biraz böyle seyahatlerle alakalı gecikmeler, ertelenmeler, aksaklıklar söz konusu olabilir. Özellikle uluslararası seyahatleriniz var ise. Bunun dışında eğitimle ilgili konularda yine bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Sınavlar varsa ertelenmeler söz konusu olabilir. Eğitim, mesela geçmişte düşündüğünüz bir eğitim fırsatını hayatınıza sokabilirsiniz, tekrardan alabilirsiniz açıkçası. Bunun dışında on Mayıs üç Haziran arasında para alanınızdan başlayıp Birinci evinizde, yani burcunuzda tamamlanacak olan, hem de Algol sabit yıldızı üzerinde tamamlanacak olan bir Merkür Retrosu var. Yine dürüstlükle alakalı, e, sınavlar burada var. E, özellikle parayla ilgili konularda işte, e, belki beklediğiniz bir paranın elinize geçmesi ya da beklediğiniz bir parayı zamanında alamamanız gibi konular açıkçası tetiklenebilir. Son Merkür Retrosu ise on Eylül iki Ekim aralığında gerçekleşiyor olacak. Terazi ve Başak burçları bu retrodan etkilenecekler. Yani haritalarınızın günlük rutininizi temsil eden alanında başlayacak bu, e, Merkür Retrosu. Demek ki, e, çalışma hayatınızda beraber çalıştığınız kişilerle de, e, yaptığınız projeler belki olabilir. Bir gözden geçirmek, bir şeyleri tamamlamak, kenara koyduğunuz ama sonra yaparım dediğiniz bir şeyleri tamamlamak için uygun süreçlerden geçtiğinizi söyleyebilirim. Ee, yine eski ilişkiler, eski sevgililer, bunlarla ilgili haberlerin olabileceği süreçler bu süreçte gündeminize gelebilir sevgili boğa burçları. Evet, sizler adına çok çok önemli bir yıl. Senenin en dikkat çeken enerjisi tabii ki tutulmalar olacak. Hem otuz Nisan, e, on altı Mayıs hem de yirmi beş Ekim sekiz Kasım tutulmaları bir ay öncesi, bir ay sonrası oldukça dikkat çekici. Tabii ki tutulmaların altı ay ila bir yıl arası enerjileri uzayabilir. Özellikle güneş tutulmaları bir yıl, e, ay tutulmaları altı aydır. Demek ki önümüzdeki bir sene ilişkilerinizle alakalı, iş hayatınızla, kariyerinizle, ailenizle ilgili konularda önemli gelişmeler sizleri bekliyor sevgili boğalar. Güzel bir yıl diliyorum. Aynı Jüpiter'in on birinci evinizden geçtiği, umutlarınızın yeşerdiği, gelecekle ilgili planlar yaptığınız, e, harika bir yıl olmasını diliyorum. Sevgiler.